Bir riske girelim mi? Ne diyorsunuz? Buradan atlayacağım. Altıma su koyarsam seri devam edecek. Altıma su koyamazsam seri bitecek. Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Hardcore Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an çok acele bir giriş yaptığımın farkındayım ama video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım. Neye başlayalım? Neye başlayalım? Evet abi, şu an Hardcore Survival'ın bilmem kaçıncı, kırk küsürüncü bölümündeyiz. Ve e, gece vakti dışarıda olduğumu fark ettim. Maalesef e, böyle birazcık oyalanmışım burada. Hop, Enderman var, bakmıyoruz, bakmıyoruz. Abi gece vakti dışarıda olduğumu fark ettim ve hardcore'da olduğumuz için gençler ölürsek bir daha doğmayacağız. O yüzden olabildiğince dikkatli şekilde gidiyoruz. Hazır buradayken şu su kovalarımı da alayım. İskelet beni görsün ama şöyle hemen hızlıca kaçalım abi bunun yanından da. Evet abi, şimdi evimize dönüyoruz ama evimize dönmeden önce bu bölümde ne yapacağımızı söyleyeyim gençler size. Bu bölümde artık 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 çok farklı şeyler yapmayacağız. <laughs> Artık şu demir golem farmını yap dediğinizi duyar gibiyim. Evet, yapacağım ama şimdi değil. Niye şimdi değil abi? Çünkü kafama çok soru işaretleri takıldı ve bizim bu demir golem farmını yaparken iskeleye falan böyle ihtiyacımız olabilir. Güzel olur. Bir de panda bulmak istiyorum açıkçası. Ya panda bulamasam bile abi bir tane bambu da olsa bambu bulmak benim çok ama çok işime yarayacaktır. Ee, bu arada bunlar da kırılmak üzereymiş. Bunları da hemen hızlıca tamir edelim. Elmasım da olması lazımdı. Birazcık şimdi bazı gerekli eşyaları yanıma alıp buradan uzaklaşacağım abi. Ve beni korkutan nokta da şu aslında. Ee, eğer buradan uzaklaşırsam, bu kadar emeğimi kaybedersem her şeyi geride bırakmış olacağım. Bu beni birazcık korkutuyor açıkçası ama şöyle saçımı düzelteyim. Ne? Bu beni birazcık korkutuyor ama çok da sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Yani buluruz her türlü gibi geliyor. Şimdi abi o yüzden şunları şöyle hızlıca bir tamir edelim. Umarım örsümüz dayanır çünkü demirimiz bitti. Tamam, bunu al. Seni koyalım. Hop, bunu al ve örsümüz kırıldı. Çok güzel. Dayanır dedik. Kırıldı abi. Ee, ne yapalım? Ne yapalım? O zaman abi mecbur şöyle bir şey diyeceğim de o da olmayacak. Örs, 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 örsümüz yok ya. Abi demirimiz yok. Abi o zaman şu demir golem farmlarını avlayalım ama şöyle bir şey var. Bir şey diyeceğim. Bu demir golem farmlarından acaba o kadar demir çıkar mı? Çünkü bize üç dört tane blok öyle de demir falan filan derken bayağı bir demire ihtiyacımız var. Bir tane pişmemiş varmış ya, ben de var zannediyorum. Abi madene giresim de hiç yok açıkçası ya. Vallahi madene giresim de hiç yok. Abi bu bunu tam ama su adaptasyonu falan var. Gerçi çok çok da güzel bir şey değil de. Koruma üç, dikenler bir. Abi şimdi şöyle bir şey var. Burada bir sürü golem var açıkçası. Hani bunları şey yapabiliriz. Sonsuzluklu geri ver. Abi sonsuzluklu okum da olduğu için ama şöyle bir şey var abi. Bundan çıkan demir, o dört tane çıktı. Tamam kanka. O zaman sizi ben bir jing zing zing çok hızlı geliyorsa. Hop hop hop. Zombiymiş, zombiymiş dedim. Diğer goleme söyledi herhalde. Hadi hadi çekil lan şuradan. Bir tane vurayım abi. Yan. Oo çok vurdu, çok vurdu. Tamam abi, okla. Sen seni oklayacağız. Abi arkadan da creeper gelip patlarsa var ya. Lan demirimi var. <laughs> Demirlerimi aldı. Demirimi ver. Hop geri aldık. Tamam. Kaç tane oldu? on yedi tane oldu abi. Şurada da varmış bir tane. Şu canazı olanı da patlatalım. Abi baba hızlanıp geliyor bir de. Bak sinirleniyor. <laughs> Tamam. Ay şuna bak. Full set şey var. Tamam tamam tamam. Abi daha fazla oyalanmayalım. Zaten golemler öldü. Şu an birazcık daha gece olursa abi birkaç tane daha golem spamlanacak zaten. Hani köylüler zombileri gördüğü an spamlanacaklar zaten. Şimdi bakalım eldeki demirlerle ne elde edebiliyor. Abi şöyle baktığınızda toplasan iki blok yapabiliyoruz. iki blok da bizim için yeterli değil. Yani şöyle üç tane. Evet abi birazcık daha lazım. İşte o şu demir golem farmını önceden yapaydın. <laughs> Şimdi mis gibi demirin olacaktı. Merhaba. Oo, kılıçlı kılıçlı zombiler. Bunlardan tecrübe alabiliriz aslında birazcık. Sana da bam bam bam, tamam. Bam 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 bam. Bir şey soracağım. Niye bu kadar zombi var? Abi şöyle geri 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 gide gide. Hop, bayağı zombi var bu arada. Bayağı çürük etimiz olacak herhalde. Deri setliden de bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Vay, patates çıktı. Patates. Bu arada şu farmımız ne alemde abi? Bir de ona bakalım. Aa, şurada da bir demir golem varmış. Şu creeper'ı tamam. Abi şu e, kemik tozu farmımız ne alemde? yirmi dört tane olmuş. Tamam, güzel bir şekilde işliyor abi bu da. Bunları kemik bloğu falan yaparız abi. Öyle saklarız artık. Ne yapacağız o kadar kemiği bilmiyorum ama. Oo, altın set var diyorsun. Hop. Uy, bayağı vuruyor benim. Benim yayım çok güçlü abi. Evet, benim yayım fazla güçlü. Vay be, süper. Abi herkes demir golem golem koyar. Köyü kavur, şey olsun, savunulsun diye. Ben de şu an demir golemimi öldürmeye gidiyorum. Ama o şu an eh, tamam. Hop, kaç tane? Hop, dört tane daha geldi. Biraz daha gezelim ya. Bizim köyde çünkü bir sürü golem vardı. Aha bak, korkutuyor. Kork kork kork. Abi tamam, zombiler köye sataştığı sürece demir golemler doğmaya devam edecek. Ama keşke şu farmı daha önce yapaydım değil mi? Yapaydım keşke. <laughs> Demir golem neredesin? Aha çıktı. Sana şöyle viyo, viyo. Tamam. Abi şu kadar şu kadar demir yeterli mi? Bir onu kontrol edelim. Ya çünkü kaskımı kırmak istemiyorum ben ya. Kırmak istemiyorum. Tamam, belki tamir ücretiyle falan her şeyim daha fazla gidiyor ama olsun, kaskım kırılsın istemiyorum abi. Bunun için bu kadar uğraşmaya değer miydi? Belki de değerdi. Evet tamam, örsümüzü yaptık. İki tane de fazladan arttı. O kısa günün kârı. <laughs> Tamam. Ya şimdi e, nelerle karşılaşacağımızı bilmiyorum abi. Hani olur da belki ne bileyim chestplate'im bile kırılabilir. Chestplate'imi hayatta kırmam. Hayatta. <laughs> Tamam, bunları tamir ettik. Abi kılıcımıza da ufaktan bir tamir koyalım. Hazır bu kadar ya. Oo, bu ne öyle? Oo, bunu tamir etmek niye bu kadar fazla? Bırak etmiyorum, tamam, kullanmam. Kürekle mürekle vururum adamlara. Bu ne böyle? Tamam abi. Şimdi gereksiz eşyalarımızı bir sandığa bırakıyoruz. Bunlar buraya. Gaz kafaya. Yemek çeşitim nerede? Yemekler. Bam bam bam. Şirket de yemek. Yani yeniyor. Örümcek gözü de yeniyor aslında. Yok, bunu koymayayım buraya ya. Bunu eşyalara koyalım. Barutları buraya koyuyorduk. Abi bunu alet edevat yerine koyuyorduk herhalde. Aynen. Bunlar komple eşya. Ok, ok bir tane kalsa yeterli herhalde değil mi? Aynen. Sonsuzluk oldu. Evet, birinci bölüm sonsuzluk bastık. Abi meşale alıyorum yanıma ne olur ne olmaz diye. O kalsın. Makasa gerek yok. Kemik tozuna da kemiğe de gerek yok. Çapaya hiç gerek yok. Gideceğim yerde tarla işletmeyeceğim ya da tarla yapmayacağım. Şimdi abi benim bayağı bir yemeğe ihtiyacım olacak tahminen. Onun için de şuradan bunları alalım. Bunları al, bunları al. O balığımız da varmış. Ekmekleri al. Pişmiş somon. Oo tamam, güzel. Bayağı bir yemeğimiz var abi. Yani bayağı bayağı yemeğimiz var. Hatta şunları da ben bunları da ekmeğe çevireceğim. Şöyle yirmi bir tane, hop böyle de on dört tane. Tamam. Bayağı fazlasıyla yemeğimiz var abi. Güzel. Su kovası bir tane yeterli olacaktır. Ya da iki tane mi alsam? Ne olur ne olmaz diye. Hadi iki tane ol. Ya bak şu ender incilerini alıyorum. Ender incilerini alıyorum. Su kovasından bir tanesini bıraktım. Bu incileri almak ihtiyacımız olabilir. Komurlardan birazcık daha masala yapalım. Masala masala lazım olabilir masala. kırk beş oldu. Dur sekiz tane daha kömür alalım. Bakayım. Evet, bir stekten biraz fazla oldu. Fazlasını bırakırız ya. O kadar da her şeyi abart abartarak alıp gitmeyeceğim. Sonuçta taşınmıyorum. Sadece geri gidip geleceğim. Sen ne arıyorsun burada? Kapat. Ulan çık dışarı. <laughs> Oh, ne oldu? Ne istiyorsun? Çubuk istiyorsun ama vermeyeceğim. <laughs> Çünkü gideceğim abi. Gel, gelince yaparız ticaretimi. Şimdi ne istiyorsunuz benden ya?
Abi şimdi tahta elbet ihtiyacım olacak. Taş blok bulunsun yanımda diye en azından. Şöyle koyayım bunları. Aynen bu şekilde dursun. Tahta da burada dursun. Yemeğim de var zaten bolca. Abi daha fazla bir şey yapmama gerek var mı? Yani daha fazla bir şey almama. Hani öyle bakıyorum da herhalde çok abartı bir şey ihtiyacım yok. Yemeğim falan bol bol var zaten. Abi yavaştan çıkalım o zaman ya. Yavaştan çıkalım, evimizden kaçıp gidelim. Var mı yapacak başka bir şey? Ya bir şey bak, çıktıktan sonra bak hep olur abi bu. Evden çıkmadan önce böyle bir şey unutursun, sonra pişman olursun. Keşke alsaydım dersin. O yüzden ben de onu yaşamamak için şöyle bir dikkatli bakıyorum. Abi herhalde yok ya. Vallahi herhalde yok. Hadi bakalım abi, kaptırıp gidelim. otuz altı tane tahta yetmeyecek ya. Odun var mı? yirmi beş tane de odun varmış. Tamam, onu da aldık. Tamam, başka da bir şey gerek yok. Haydi gidelim abi. Şimdi ne yöne gideceğimizi bilmiyoruz ama benim bu eve geldiğim, yani bu köye ilk geldiğim zaman gençler, ben şu karşıdaki yerden geldim. O yüzden şimdi bu karşıya doğru gideceğim. Umarım orman buluruz. Umarım bambu buluruz. Şu an şöyle bir kaybolmamak adına evimizin koordinatlarını şöyle bir hop ekran görüntüsü alıyoruz ve hadi bakalım gidiyoruz abi. Abi o ne öyle? Sen niye yanmıyorsun? O, görünmez zannettim baştan, iskelet ya. <laughs> Görünmez zannettim. Oh yeah, tamam. Abi böyle böyle gidiyoruz. Artık hedeflerimize ulaşmış bir şekilde umarım evimize döneriz. Elmasları falan almadım. Yani çok da gereği yok. Elmas alıp ne yapacaksın? Yani <laughs> bakalım şu ilerlerde falan neler olacak. Ya zaten bir ilerimizde, ilerimizde köy var. Ondan sonrası meçhul. Yani nedir ne değildir, kim vardır kim yoktur bilmiyorum. Ama olsun. Panda, panda. Amacımız panda. Panda ile bambu bulmak amacıyla gidiyoruz. Çünkü kırk bölüm oldu ve hala bir bambumuz yok. Hala farmlarda eksiğimiz var. Demir golem farmını yapacağım. Tamam. Hala hala söylediğinizi duyuyorum. Farkındayım. Demir golem farmını yapacağım. Abi çok zor ama ya. Neyse yapacağım, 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 yapacağım. Sıkıntı yok. Yani benim kadar nazlanan birini göremezsiniz abi şu oyunda. <laughs> Böyle sırf üşendiğimden midir? Ya şöyle şimdi o köylüleri o vagona oturt. Onu oradan yukarıya çıkar. Vagon yap. Ondan önce blokları... Tamam. Yapacağım, yapacağım. Aa arı. Vız vız. Dur bakalım. Benim şişem yok ki hiç. Kanka şişe yapmadım hiç ya. Senin kovanın nerede? Bunların kovanını da bulamıyorum ki abi ben. Onu da anlamadım. Yani şu an okey bak şu an bak balı toplamış. Balı toplamış. Nereye gidiyorsun? Kovan yok. Kovan yok ortada. Şu ağaçların arasında olabilir mi? Şu ağaçların arasında olabilir mi? Yok abi. Tamam. Arı, arı bulmak için de çok uğraştık hatırlarsanız. İlk başlarda çok uğraştık. Hiç bulamamıştık. Şimdi baya baya buluyoruz ama yok abi, çevrede hiçbir şey yok. Yani şey yok. Arı var, kovan yok. Nere, nerede bal yiyeceğiz biz ya? Bal bal yemez. beş kavanoz bal elli lira. <laughs> Evet, bu önceki köye geldik abi tekrardan. Şuralarda arı marı var mı diye bakıyorum tekrar da. Arı olsa ne, dediğim gibi kovan yok. Keşke ama yanıma birazcık şişe alsaydım. Güzel olabilirdi. <laughs> Yol üstünde bal toplamak, bal yemek. Aa bak gene arı var. Bak nereye gidiyor abi o? Dur bir takip edeceğim. Belki kovan orada yok, evin çatısıymış. Abi bataklık mı burası ya? Vallahi bataklığa geldik. O arı ne yapıyor? Abi evde olacak değil ya kovan. Nerede? Dur bakayım. Buralarda çiçek şey var. Mavi çiçekler var. Onlardan bal toplamıyor galiba. Bu sarılara yelteniyor. Abi burada olabilir mi kovan? Abi bir de kovanlarını bulmak da çok dert bunların. Abi şimdi birazcık çapraz gidiyorum. Çünkü bataklığın yanında hiçbir zaman ben orman görmedim. Hani ihtimal çok düşük. Öyle de bir riske girilmez. Bu arada şurada şurada çok baba bir ağaç var abi. Bence bir şey değil mi? Orada kovan mı o? Bence orada kovan var. Arı kovanı yok. Yokmuş. Yokmuş. Ama abi çok baba bir ağaç bu yani, baksana. Tam ağaç evlilik bu arada ha.
Mükemmel bir ağaç. Neyse. Biz rotadan şaşmayalım abi. Bizim amacımız çok daha farklı şeylerde. O yüzden hiç bozmayalım. Abi bu nasıl garip bir yer? Burası bayağı garip bir yer. Aa. Hmm, garip, güzel. Gene mi arı var orada ya? Gene bir hareket eden bir şey gördüm sanki ben orada. Abi biz bu gidişle ormanı çok zor bulacağız. Asıl sıkıntı şu. Ben inat ettim abi. Orman bulana kadar gideceğim. Ama hani diyelim ormanı bulduk, ettik falan, iyi, hoş, güzel falan da. Hani şöyle bir sıkıntı da var. Hani ormanı yirmi bin blok ötede bulup hani pandayı getiremezsin. Orası tamam, panda gelmez. <laughs> Pandayı getiremezsin. Ama kendini getirebilir misin? Kendin dönebilir misin? Hepsi bir muamma. Ama nedir ne değildir bilmiyorum. Bu arada yanıma yatak almadım. Yol üstünde koyun yatak al. Bak bir şey unutacağım demiştim ben size. Bir şey unutacağım demiştim abi. Hayatta hayatta rahat edemem. <laughs> Ama şurada bir sürü koyun var abi. Sıkıntı yok. Tahtamız da var zaten. Tamam, kendimize bir tane yatak yaparız. Şuradan hop. Oh, palıklara bak. Buradan yüz hop balıklama. Tam da üç tane koyun var abi. Resmen lafımın üzerine. Bir de pişmiş et geliyor değil mi bunlardan? Çok güzel. Lan he, bir tane yünüm kayboldu sandım. Abi hızlıca bir tane yatak yapalım. Çünkü uyuma zamanlarımız çok önemli gençler bizim için. Eğer doğru zamanda uyuyamazsak yaratıklar çevremizde doğar ve bir daha uyuyamayız. Ve bayağı bir kaçmamız gerekir. Hiç gereği yok. Hiç gerek yok. Ormanda yürürken, kılıcımı elime almış iken ben giderim ormana kurtlara bak. Merhaba. Aa, merhaba. Bayağı bunlar bayağı sürü geziyorlar bu arada. Ha, bir tane kemiğim var. Al. Neyse, sal saldırmadıkları için ödül verdim gibi düşünün. Kurtlar çünkü vahşi hayvanlar, köpek gibi değiller. Yani tabi ne kadar beslememiz gerekiyor bizi yememeleri için bilmiyorum. Evet, gene dağlık bölgelere gelmiş bulunmaktayız. Burada lav var büyük ihtimalle. Evet, yapıdan az çok anlayabiliyoruz artık. Oy, hadi orman şarkısı söyleyelim. Ben bilmiyorum orman şarkısı ama. <laughs> Aa, tilki. Yavruları da var. Ay tipe bak. Abi sana verecek hiçbir şeyim yok. Pişmiş yer mi? Bunu yemiyor. Balık. Balık. Ey tilki. Balık yer misin? Nereye kayboldu be? Evet, artık tilki yok. Eski, eski tilki demeliydik. <laughs> Oo. Abi Minecraft'ta bir saniye şunu şöyle düzelteyim. Abi Minecraft'ta fark ederseniz maden ve çoğu bölgede böyle yapılar var abi. Bak tam bak ne kadar simetrik olduğuna bakar mısın? Bak tam o kadar simetrik ki. Böyle hani e, Minecraft'ta yuvarlak yapılabilse böyle olurdu hani tahminen az çok şey yaparsanız. Çünkü blokların oyunu. Ama bak tam simetrik, görüyor musun? Bak üç blok burada, üç blok karşıda, iki, iki, bir, bir, şurada üç, şurada üç falan böyle. Bu tarz şeyleri çok görüyoruz abi. Ben her gördüğümde de size hatırlatıyorum zaten. Hani Minecraft'ın biyom yapısında herhalde bu var yani ama fazla oluyor bazen. Oo, burası da güzel bir bölgeymiş ha. Vallahi abi Minecraft'ta niyeyse herkes böyle bir şeyi çok sever ya. Ben de gezmeyi seviyorum abi. Niyeyse böyle her gittiğim yerde farklı bir yapının oluşması hoşuma gidiyor. Orada buzlu muzlu bir şeyler var. Nedir orası kardeş? Bakın. Oo. Abi şu buza bak. Bildiğin kule gibi. Bir şey soracağım. Orada neler oluyor? Allah Allah. Abi böyle bir ya tam buzlu yapıları gördük yeni gelen sürümlerde de. Bu biraz güzelmiş. Hehe, beğendim. Dur bakayım. Dur bakayım. Vay abi bildiğin kule gibi.
Bayağı güzel. Ama bizim olayımız bu değil. Yani bizim olayımız <laughs> bizim olayımız hala bambu abi. Ya bir blokta buldum bambuyu. Bir blokta ya. Bir blok serimde buldum. Burada yok. Yok, burada çıkacağı da yok zaten, anlamadım. Evet, havada niyeyse bir türlü kararmadı ha, fark ettiniz mi? Herhalde şimdi kararacak. Bunu demem üzerine direkt hava kararacak zaten. Abi inanmıyorum. Burası çok büyük. Gençler görmüş olduğunuz gibi gene her zamanki gibi arayıp bulmak istediğimizden farklısını bulduk. Güzel mi? Çok güzel bir görüntü. Şuna bakar mısın? Ama dediğim gibi hala o şeye ihtiyacımız var. Hadi bir riske girelim mi? Ne diyorsunuz? Buradan atlayacağım. Altıma su koyarsam seri devam edecek. Altıma su koyamazsam seri bitecek. Oo, <laughs> süper, tamam. Atladıktan sonra fark ettim ben niye böyle bir şey yaptım. <laughs> Ama çok korkutucuydu. Büyük ihtimalle ölmezdim ama ya. Ölür müydüm? Ölebilirdim ya. Biraz evet ölebilirdim. Hadi bir de şimdi onu deneyelim. Öl, öl, ölür müyüm ölmez miyim? Hemen hızlıca uyuyorum abi. Uyandım. Yatağımı da kırayım. Tamam, gideceğiz şimdi buradan. Ama gençler bu bölümümüz buraya kadardı. Artık bir dahaki bölümde bu bambuları bulacağımızı garanti edemiyorum ama bulmak için elimden geleni yapacağım. Siz de gençler videoya bir like atıp abone olup bildirimleri açıp tümü derseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Buzlar diyarından kurtulmamız gerekiyor. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.